İyi olmalıyız. Uyumlu yaşamak. Pek çok toplum insan iyiliği kavramlarına dayanan, dinsel ve toplumsal otoritelerin onayıyla güçlenen bir ahlak sistemi geliştirmiştir. Suç ve savaş gibi düşüncelerin bilinmediği çok az kültür var olmuştur. Olan birkaçı da yağmur ormanlarında avcılık ve toplayıcılıkla geçinen kabile halklarıdır. Malezya Yarımadası'nın Çewongları böyle bir kabiledir. Kabilenin Avrupalılarla ilk teması bin dokuz yüz otuzlarda olmuştur. Günümüzde sayıları üç yüz elli civarındadır. Çewonglar şiddete başvurmaz ve rekabetçi değildir. Dillerinde savaş, kavga, suç ya da ceza gibi sözcükler yoktur. Kültür kahramanı Yinlugen Bud'un ilk insanlardan önce var olan bir orman ruhu ilk insanlara doğru yaşamanın yolunu öğrettiğine inanırlar. Yinlugen Bud, Çewonglara en önemli kurallarını, yiyeceğin her zaman paylaşılması gerektiğini söyleyen Maro'yu verdi. Tek başına yemek, hem tehlikeli hem yanlış sayılır. Ancak dürüstlük ve paylaşım ruhuyla bütün nüfusa bakılırsa grup varlığını sürdürebilir. Çewongların inancına göre ahlak kuralını ihlal etmenin yiyeceği paylaşmayarak, talihsizliğe öfkelenerek, haz beklentisi ifade ederek ya da tatminsiz arzular besleyerek hastalık, bir kaplanın, yılanın, zehirli kırkayağın ya da hayvan ruhu ruvayının fiziksel ya da psişik saldırısı gibi doğaüstü sonuçları olur. İnsanlar asla tek başına yememelidir. Her zaman başkalarıyla paylaşmalısınız. Yinlugen Bud. Kısaca, İnananlar, Çewonglar. Ne zaman ve nerede? Milattan önce üç binden beri, Malezya Yarımadası öncesi. Tarih öncesinden beri Çewonglar, Malezya Yarımadası'nın topluca Orang Asli, asıl halk olarak bilinen on sekiz yerli kabilesinden biridir. Her kabilenin kendi dili ve kültürü vardır. Sonrası bin dokuz yüz otuzlar Avrupalılar ilk kez Çewonglarla karşılaşır. Kabile uzak ormanlarda yaşadığından, Çinlilerle ve diğer Malay etnik gruplarıyla ilişkilerde bu zamana kadar çok sınırlıdır. bin dokuz yüz ellilerden itibaren Çewonglar ana akım Malay toplumu içinde erime ve Müslüman olma baskısı altındadır. Birçok kişi geleneksel pratiklerini korumayı tercih etmektedir.